Abi çok uzun süredir Murat Soner izlemiyoruz.
Yasak Elma.
Dur yeni, dün video atmış.
Farkında mısınız? Milattan
Ben kendim solo alayım. Lan.
önce dokuzuncu yüzyıldan beri var olan tokalaşma bile değişti ama bizim yaz dizisi zihniyetimiz değişmedi. Yok ya, koca
Aşk, şirket, kaslı erkek, güzel kız. Fakir kız.
dünyanın ağzı burnu yamuldu ama üstü açık spor arabayla üstü açık sportif erkeği görünce yamulan sakar kızın bir iş yerinde dağları devirmesi konsepti değişmedi.
Zengin erkek.
Bir şey soracağım. Bu oğlu konaklı dizileri asmalı konak sarmıştı değil mi başımıza? He. Peki bu yakışıklı ve zengin
Parayı söyledik. İşte zengin erkek, şirket var işte. Şirketin sahibi tabii zengin erkek olacak oğlum. Kim olacak başka? Abi normalde babasının ama o patronmuş gibi davranıyor. Onu hala ben anlayamadım ama öyle bir şey işte.
kibirli, sakar ve güzel orta gelirli formülünü kim sardı? Yani diyorum ki bu libido virüsün kaynağı neresi?
Mafya.
Nereden geliyor bu hastalık? Yani ne yaptınız? Zengin koca hayali kuran mağara kızı eti mi yediniz? Hayır şey gibi bir de mevsimsel grip gibi. Yazın geliyor, kışın geçiyor. Diyeceğim ama en sonunda bir tanesi mutasyona da uğradı.
Aha.
Geçen yaz başlayan dizi bütün sene devam edip tur bindirdi.
Hangi dizi lan? Ben bakmadım başta. Menemenle Aşk Tarifi ve diğer.
Haziran'da da ikinci dalga başlıyor.
<laughs> Tam başka yazmıyormuş.
Sen kal çapımı.
Sen çal kapımı. Ha?
Biliyorum dizinin adı o değil ama benim için hala orada. Çünkü size yakışıklı erkek ve mini etekli kız verdikten sonra konuya gerek mi var diyen dizi sektörümüzün bu güzide eseri belki anlamamışsınızdır diye belki iyice pekiştirmek için konu tekrarı yapıyor. Zaten sürekli yaz dizilerinin müfredatında olan, geçen senede eski sevgili kıskandırmak için sevgili olan çiftimiz ayrılmış, bu sezonda yine laf sokarak birbirlerine aşık olacaklar. Bakın bu ilk sezon ilk fragmanı, bu da ikinci sezon ilk fragmanı. Keşke şu yaz dizilerini koruduğumuz kadar tarihi eserlerimizi korusaydık.
Anlamadım lan.
Aa, ama bir fark var. İşte o yüzden bu sefer konsepte bir değişiklikle çocuklu bir yaz dizisi izleyeceğiz.
Anne, babam bu adam mı?
Ama merak etmeyin, o çocuğu bakıcıya bırakırlar ama sizi libidosuz bırakmazlar.
Van kedisi aldım.
Ve yine ne demiştik?
Hayırlı olsun. İnşallah öldürtmezsin.
Milletteki çap
Bir şey değişmemiş değil mi? Olay oydu değil mi? Yoksa benim anlamadığım bir olay mı var diye düşündüm.
gatımın içi kadar, bizimkisi de baht oyunu. Hı, eloğluna taht oyunu, bize anca baht oyunu derseniz haklısınız. Peki nedir baht? Hani hepimiz biliyoruz da yine bir bakalım. Gelecek olayları kaçınılmaz olarak saptayan tanrısal gücün insan için önceden çizildiğine inanılan yörünge. Hele hele. Şimdi yaz dizilerini unut, bu cümleyi tekrar oku, diyorsun ki hani dart gibi bir şey gelecek galiba. Ama söz konusu yine yaz dizisi olunca yine içinden
Yani. Bahtımız Kaslı, paralı, yakışıklı, ilk başta sevmeyeceğimiz sonra seveceğimiz bir erkek bulmak.
Düğün çıktı. Sanırım şimdi göreceğiniz hareketle memleketim izleyicisi tüm bunlara prim verirken her sene birebir aynı konudan para kazanan bütün dizi sektörünün biz farkına varmadan bize çektiği hareket. Bir dakika ama şimdi burada bir değişiklik var. En azından bir düğünle bitmiyor, bir düğünle başlıyor. Derseniz yok. O gördükleriniz dizinin sonunda olacak düğünün hayali. Seksilyonuncu kere yine inşaat, reklam ya da mimarlık alanlarından birinde faaliyet gösteren bir şirketin sakar çalışanının yakışıklı patronuyla kurduğu evlilik hayali o. Sizin Kontrol C, Kontrol V hayal gücünüzü Shift Delete'le silsinler he mi? Gerçi bu hayal gücü silinmez de. Hani sürekli Fashion T V izlenen bir kıraathanede televizyonu kapatmışlar da Fashion T V logosu orada kalmış ya. Artık ekran yanmış. Heh, bu da aynı hesap.
Bir şey diyeceğim, ben buraya bakınca başka bir diyara bakıyormuş gibi, uzaklara bakıyormuş gibi oluyorum. Buraya bakınca ben ne diyordum, devam ya.
Bu senaristlere ne versen o düğünü
Kamera açısından bahsediyordum da sonra daldım, bir şeyler oldu.
silemez. Hatta ver Breaking Bad'i uyuşturucu diye nikah şekeri sarsınlar. Peki bu hayal gücü sizin de gücünüze gitmiyor mu? Yani mutlu son denilince Keloğlan masallarından bugüne kadar aynı sona reva görülmek zorunuza gitmiyor mu? Onlar ermiş muradına, biz de çıkalım bir tarafa da oradan bağıralım. Biz bunlara doyduk, doyduk, doyduk. Yok siz çok doymuşa benzemiyorsunuz, biz yemekli bir yaz dizisi yapalım diyenler de var. Aşkın tarifi.
<laughs> Abi ciddi misin?
Daha önce e ne yani şimdi Ferhat duşa girip ıslak ıslak kaslarını Şirin'e göstermek yerine
Ama şey var ya, alıcısı çok abi bu filmlerin. Alıcısı çok. Şu anda ben doğru düzgün genç birinin hiç dizi izleyeceğini sanmıyorum. Genelde yaşlı tayfa izliyor. Onlar da böyle gidip de Breaking Bad izlemez yani, anladın mı? Böyle şeyler izliyorlar işte.
gidip o kasları dağları delmekte kullandıysa bizim suçumuz mu? Diyen dizi sektörü bu sefer de yaz dizisi aşkını maydanoz gibi ıslatılıp daha çekici gösterilen erkek vücuduyla değil, soğanlı menemenle başlattı. Eğer şu anda yemek yerken beni izliyorsanız o çatalı ya da kaşığı sakince yerine bırakın. Hatta videoyu komple durdurun, yemeğinizi bitirin, öyle devam edelim. Çünkü bu sahneyi izledikten sonra yemeğin geri kalanına devam edemeyeceksiniz.
Neden?
Hatta açık konuşayım, bu görüntüleri izledikten sonra hayatınızın geri kalan kısmında bir daha menemen yiyememe ihtimaliniz var. O derece. Hazır mıyız? Buyurun.
Hadi bakalım.
Mutfak derinlere, kendimize kök saldığımız bir yerdir.
Uy.
Oğlum
Sizin ateşli sahne zihniyetinize
yemekle aşk birleşince demek ki öyle bir şey.
bansınlar.
Master aşk.
Değil mi? İki de sucuk doğrasaydınız. Ha?
<laughs>
Şuralara şuralara böyle. Olmadı boyna bir kangal değil mi? Oradan. Dizilerimizde azıcık bir görsel zevk vardı. Onun da dibini libidoyla sıyırdılar. Tamam, doksanlı yıllarda bunlar denendi. Metin Arolat, Merve İldeniz'in göğsüne dökülen yoğurdu yedi, seksiydi.
Iy.
Serdar Ortaç,
Ne seksi ya?
İlknur Soydaş'ın göbeğinden zeytin yedi. Serdar Ortaç'ı görmezsek seksiydi. Da kurban olduğum ekmeği bandıktan sonra göğse damlayan menemeni parmakla yemek. Seksi değil. İşin nimet boyutunu hiç hesaba katmıyorum. Çünkü şov için et tokatlayıp cappuccino içtikten sonra ağzını yamultan bir milli kahramandan sonra o boyutu çoktan atladık sanırım.
Cappuccino. Evet.
Bakın öyle bir sahnede ketçap seksi, çikolata sosu seksi, hadi patron çıldırdı beşamel sosu da ateşli. Ama ama ekmek bandın menemen değil. Hele bir de soğanlıysa,
Yemek fetişi.
hele bir de soğanlıysa, nane şekeri olan var mı? Ha yok, emmeyeceğim. Burama koyacağım. Buradan böyle. Bu sahnenin aslında pasta kremasıyla falan hayal edildiğine ama para verip diziyi yaptıran yapımcının daha yöresel bir lezzet yok mu dedikten sonra olayın menemene döndüğüne eminim ama ispatlayamam.
<laughs>
E tabi sonuçta şimdi bunu İspanyol kadınlar da yiyecek, e, izleyecek. Yani çok daha ileriki kuşaklar tarih ödevinde
Mal anlatır gibi anlatıyor aynen. <laughs> O dolayı anlayabildim. Sonks.
menemen olayını araştırırken bu görüntülere denk gelirse yapanların adına şimdiden ben özür diliyorum. Çünkü iki yıldır bu kanalda bu zihniyetin değişmesi için çok çabaladım ama başaramadım. Gerçi işin şakası benimkisi bir Don Kişotluk ama zihniyeti değiştiremesem de bu zihniyetin altına gelen yorumlarda her defasında adımı görmek mutluluk verici.
Merhaba, hoş geldin.
Hatta gelen yorumlardan bir tanesi de çok hoşuma gitmişti ve Instagram hesabımda paylaşmıştım.
Tabii siz çiftçiler tarafından özenle yetiştirilmiş olan domatesleri kullanarak yapmış olduğunuz menemenin her bakımdan değerli gördüğünüz tek bir lokmasını bile israf etmemek için karşınızdaki hanımefendinin göğsünden yemeye şiddetle isteklisiniz ama.
Evet.
Kazara aşk. Yaz dizilerinde kadın erkek nasıl tanışır?
Bölüm hoş geldin. Zayıfladın mı sen? iki üç kilo falan çok değil.
Kazayla. Heh, yaz. Kazara aşk. Zaten sonu da belli. Değil mi? Araya da böyle on iki bölüm uzayan bir macun çektin mi? Bak yanlış anlaşılmasın diye silikon demedim. Bu yaz dizimizde de çiftimiz doğalgaz çukurunda tanışıyor. Erkeğin ayağı takılıyor, erkek çukura düşerken kız erkeğe sarılıyor. Tabii ki eski sevgililerinden kazık yiyen ikili birlikte çukura düşünce de erkeğin elindeki yüzük havaya uçup kızın eline düşüyor da merak ettiğim nasıl oluyor da bu senaryolara hala izleyicinin dibi düşüyor.
Oha!
Cam tavanlar. Bakın şaka maka
Oğlum ne kadar kötü lan. Ben hiç dizi izlemiyorum da.
bu diziden cidden ümitliydim. Çünkü bu dizide
Ha bir de demek ki kazanıyor, para da, para da getiriyor, izleniyor yani. İkinci sezon, üçüncü sezon yapıyorlar.
kadınların iş yerlerinde yükselmesinin önündeki yapay engellere verilen bir isim cam tavan sendromu ve kendi imkanlarıyla
Aa ben bu reklam, ben bunu şey sandım lan. Bu fragmanmış. Ben bunu cam reklamı sandım. Çok ciddiyim, ben bunu cam reklamı sandım.
güçlüklerle bir iş yerinde yükselen kızın erkek olduğu için zıvızıt diye yükselmiş bir erkekle olan mücadelesi konu alınacak dediler.
Ya baksana şuna.
İlk fragmanda da bunu gösterdiler. Ama yazın şirket taktiğinden çok kız tavlama taktiğine ihtiyaç olur diyerek Are You Disco'dan sonraki taktiği ikinci bir fragman olarak verdiler.
Ben şöyle biliyor musun? Biliyorum.
Bak bakalım kalbim atıyor mu? Hop, kız da koyuyor elini. Şimdiden devamını tahmin edeyim. üç dakika bakışma, kız utanarak elini hızlıca çeker ve der ki
Önemli olan kalbin atması değil, kimin için attığı.
ve sinirle kalkıp gider. Heh, yazdım buraya. Siz de benzeri olursa yazarsınız şuraya. Kırmızı Kamyon. Bir dakika, bu nasıl yaz dizisi?
Ne?
Zaten yayında değil miydi bu? Derseniz hayır değil. Ve ayrıca bu sefer güzel bir kıza kamyonla çarpıp tanışan bir erkek de yok. Bu dizi aslında bu videodan bir buçuk ay önce yayına girdi ve reytinglerde çok kötü bir sonuç alınca dizi tarihinde belki de bir ilkle birinci bölümden hemen sonra yapımcı ve kanal kararıyla yayından kaldırıldı. Adı da değişerek Haziran ayında yeniden yayına girecek. Kırmızı Kamyon'un adı Kahraman Babam oldu. Yani özetle ne oldu? İtfaiyecilerin zorlu çalışma koşullarını, yaşam kurtarırken kendi yaşadığı yaşam mücadelesini gösteren bir dizi yapıldı. Adını da itfaiye araçlarından yola çıkarak Kırmızı Kamyon koydular. Ama benim yurdum insanı yayınlandığı gece alevler arasında hayat kurtaranları değil, iki kadın arasında kalan bir erkeğin günü kurtarmasını birinci yaptığı için yapımcılar da emeklerini çöpe atmamak adına bizim millet dramdan anlar, adına Kahraman Babam koyup kapağını da yedinci koğuştaki mucize tadında yaparsak izlenir belki demek zorunda kaldı.
Mantıklı.
Aslında yaptığım bütün eleştirilerin sadece yapımcılar ve senaristlere değil, memleketteki izleme alışkanlıklarına olduğunun çok iyi bir örneği. En kısa özetiyle eğer yazın televizyonlarımızı ele geçiren yaz dizisi diye bir canavar varsa o sadece yapanların değil, izleyenlerin de eseri. Ve üzgünüm, pandeminin bile durduramadığı o canavarı bu yaz menemen bile doyuramayacak.
Ben diyorum biz hiçbir şey izlememişiz. İzledik abi biz bunu. Bu arada birkaç tanesi izledik biz buradan. Şey, ben farklı kanaldayım. Benim kanal kapatıldı ya. Ben diyorum neden abone değilim? Farklı kanaldayız chat. İzledik yoksa birkaçını. İlgimizi çekenleri izledik yani. <laughs> Evet. Yani ne kadar güzel bir dizi çıkarsa çıksın ben ya televizyon izlemem bu arada. <laughs> Bilmiyorum, televizyon bana göre değil. Hoşuma gitmiyor benim.